Şimdi gelelim video içeriğimizin konusuna: açlık psikolojisini nasıl yönetebilirim? Dostlarım, açlık konusu gerçekten çok komplike bir konu ve bunu size bu videoda çok detaylı anlatacağım. Beni dikkatli dinleyin. Bizler esasen tohumda, kökte biyolojik varlıklarız ve bizim biyolojik olarak yaşamımızı sürdürebilmemiz için enerji metabolizmasına, enerjiye, kaloriye, besine ihtiyacımız var. Hemen her içeriğimde diyorum ki doymak başka bir şey, beslenmek başka bir şey. Ve bilhassa Kilomotiv programına katılan dostlarımızın ilk hafta kendi bildikleri diyet yöntemiyle, çünkü genelde bize şöyle söyleniyor: ben diyet yapmayı biliyorum. Biz de diyoruz ki diyet yapmayın zaten. Diyet dünyanın en saçma, dünyanın en işe yaramaz, dünyanın en sonuç aldırmayan adı, kelime karşılığı ya da yapılandırması. Diyetin her türlüsüne kesinlikle karşı çıkıyorum. Asıl burada yapmamız gereken şey kendi metabolik yapımızı anlayarak, besinleri de tanıyarak vücudumuzun ihtiyacı olan besinleri hayatımızın içerisine yerleştirmek. Bu anlamda eğer gerçekten biyolojik olarak doğru beslenmiyorsanız, etkili ve yeterli bir şekilde kendinizi biyolojik olarak hücrelerinizi, dokularınızı, organlarınızı, sistemlerinizi beslemiyorsanız o zaman yaptığınız diyetin başarısız olma ihtimali çok yüksek. Bu durumda dostlarım, açlık psikolojisi dediğiniz şeyi ikiye ayırmıştık. Birinci bölüm belki de gerçekten açsınız. Bu konuda o kadar çok geri bildirim alıyorum ki Instagram'da sizden gelenler video içeriğinde mutlaka şöyle bir dolaşarak insanların şu ana kadar benden aldıkları destekler doğrultusunda yaptıkları yorumlara bakıp kilo motivle ilgili olan kısma geldiğinizde göreceksiniz ki hepsinin ortak söylediği şey meğerse beslenmemi değiştirince her şey değişiyormuş. Bu durumda belki de durumunuz açlık psikolojisi ya da duygusal yeme bozukluğu veya sizin pis boğaz oluşunuzla ilgili değil, hücrelerinizin doyurulmamış olmasıyla ilgili olabilir. Bunu anlamanın en iyi yolu Kilomotiv programının içerisine girmektir. Böylece sizin günlük hayatınızda diyet yapıyorum dediğiniz aşamada ne yaşadığınızı, bizim size verdiğimiz beslenme eğitimiyle neleri değiştirdiğinizde, düzelttiğinizde, psikolojinizde nelerin değiştiğini hep birlikte görme şansımız var. Bir diğer nokta ise gerçekten sahiden bizim önerdiğimiz fonksiyonel beslenme kurallarına göre beslenmiş olsa bile karnı tok olduğu halde kişi yine de o anda ona ikram edilen herhangi bir şeyi yiyor ya da bir şey ikram edilmese bile buzdolabının önüne gidip tıkanırcasına yiyor. Aslında fizyolojik olarak yemeğe ihtiyacı olmadığı halde kaçamak, gizli, özgürlüğün tadını çıkartma, bir arada olma, yemediğinde aklında kalacağına en iyisi midesinde kalsın düşüncesiyle yeme şekli. İşte bu sorunun çözümü için de mutlaka önce olaya Psikodiyet 21'den başlamamız gerekiyor. Ve Psikodiyet 21'in içerisinde özellikle ilk 8 günde kendi biyolojik yapımızı, hormonları, yağ oluşturma mekanizmamızı, yağ yakma mekanizmamızı, bağışıklığımızı, sindirim sistemimizi, her şeyi anlatıp bu mekanizma nasıl çalışıyor, ne girerse ne oluyor, ne girmezse ne oluyor, önce bunu anlatıyorum. Ardından kalan diğer tüm günlerde duyguları, düşünceleri, dürtüleri, işte kendi dil kalıplarımızı, bilinçaltımızı, her şeyi açıp bunları nasıl değiştirip dönüştüreceğimizi, nasıl yakalayıp düzelteceğimizi gösteriyorum. Bu durumda gerçekte nerede aç olduğunuzu bulmanız lazım. Hangi duygunuz aç, hangi dürtünüz sizi yemeğe doğru itiyor? Aslında gerçekten biyolojik olarak mı açsınız? Duygularınızın ya da organizmanızın neresinde bir açlık var? Bunu çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Instagram'dan genellikle bana şöyle yazıyorsunuz. Ayla Hanım, sizi yeni keşfettim. Acaba nereden başlamalıyım? Başlangıç noktamız 7 Dev Detoks. Dostlarım, 7 Dev Detoks sizin bu çıkacağınız yolculukta farkındalığınızı oluşturmanız için tasarlanmış çok özel 7 video eğitiminden oluşan bir eğitim serisi. Bu eğitimi istediğiniz zaman, istediğiniz yerden, istediğiniz kadar tekrar ederek izleyebilirsiniz. Bu eğitimi izlemeden çıkacağınız diyet, motivasyon grubu, mide tüp operasyonu, hangi yola çıkacak olursanız olun yol sizi tekrar başa döndürecek. Burası bizim farkındalık merdivenimiz. Bu farkındalık merdiveninden çıktıktan sonra benimle temas edip Ayla Hanım 7 Dev Detoks'u izledim ama hangisine gideceğimi bilmiyorum, bir konuşabilir miyiz dediğinizde mutlaka size asistanımın aracılığıyla randevu vereceğim ve sizinle görüşüp neye ihtiyacınız olduğu konusunda sizi yönlendireceğim. Dostlarım, sıklıkla yapılan hata şu: kilo yönetimine bir kilo verme süreci olarak bakılıyor ve bu kadar kısıtlı, bu kadar dar bakış açısıyla da biz bir hayalin peşinde koşup evet bu olabilir diyoruz, koşuyoruz, atlıyoruz. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Çöle düştüğünüzde, çok susadığınızda, canınız kana kana su istediğinde, size çölde birisi bir tas su uzattığında siz bunu belki de su sanıyorsunuz ama gerçekte petrol olabilir, idrar olabilir, su olabilir. Ben bunu özellikle 8 yıl içerisinde bizzat şöyle tecrübe ettim. 2010 ila 2015 yıllarında kendime biyolojik olarak baktığım için hep biyolojik çözümlerin peşine, diyetisyene, ilaca, makinalara, bantlara, eşofmanlara, harici şeylere aslında odaklanarak hata yaptım. Ve bu hata konusunda da bir Allah'ın kulu, uzman, doktor, diyetisyen, o, bu, şu beni yönlendirmedi. Üstelik de kendim bir psikoterapist olarak sahada insanlara nasıl düşünmeleri, hareket etmeleri gerektiği konusunda yönlendirme yapan bir rehber olarak bunun aslında iç dünyamda olduğunu hiç düşünmedim. Sadece Olaya hormonlar, sistemler, kaloriler, girdiler, çıktılar, kilo verildi, verilmedi, santim incelmesi böyle baktım. 2015 ile 2018 yılları arasında bu sefer hücresel olarak kendini beslemenin, hayatıma egzersiz katmanın, su içmenin önemini anlayarak 63 kilomu kontrol altına aldım. Ancak yine bir duygusal travmayla eve kapanıp kısa sürede 10 kilo alıp 20 kilo almış gibi göründüğümde bir dakika dedim. Bir dakika. Bu işte bir hata var. Yani ben hayatım boyunca sürekli olarak gözü aç, ruhu aç, iştahı aç, onu bastırmaya çalışan, küçük bir şey yediğinde pişmanlık duyan, gerçekten insani olarak yemek yediğimde bile acaba kilo aldım mı, acaba kilo aldım mı deyip kaloriler, onlar bunlar saymaya çalışan bu yaklaşım aslında bastırdım, bastırdım, bastırdım ve yay birden dışarıya fırladı. Beraberinde de pek çok şeyi patlattı. Demek ki dedim ben bir yerde eksik yapıyorum. Kendime daha fazla duygusal ve zihinsel olarak bakmam gerekiyor ve o aşamadan sonra da kendi beynimi, ruhumu, geçmişimi, çocukluğumu, inançlarımı, değerlerimi, bağlantı noktalarımı, dürtülerimi, her şeyi masaya yatırdım. 6 aylık bir ameliyat, kendimi, ruhumu, zihnimi, her şeyime bakıp ameliyat ettikten sonra dedim ki evet sensin buna sebep olan, sen de buna sebep olansın, sen de buna ve bir terapist olarak zaten psikoloji alanında tevazu gösteremeyeceğim kadar çok bilgi deneyimi ve tecrübem olduğu için de geldim ve kendime bir takım uygulamalar yaparak kendimi iyileştirdim. Ondan sonra da aslında 2018 ila 2022 yılları arasında 3 yıl boyunca sahada nasıl olur da hem işin içerisine biyolojiyi hem de psikolojiyi katarak bir program çıkartabiliriz, İnsan ihtiyaçlarını karşılayabiliriz diye 3 yıl dostlar üzerinde çalıştıktan sonra 2022 yılından itibaren de sahada psikodiyet alanında çalışmaya başladık. Ve Instagram'da da başladığımız bu yolculukta çok kısa bir süre içerisinde neredeyse 20 binden fazla insana ulaştık. Aslında bu kadar çok olduğumuzu görmek bir açıdan beni daha büyük bir sorumluluğa çekti. Gelmek, takip etmek, yüzeysel ilişkilerle bir şey satın alıp geçmenizi istemediğim için yolculuğuna başlayan herkesle de mutlaka bireysel temas etmeye özen gösterdim. Çünkü biz insanlar parmak izi gibi birbirimizden ayrıyız. Nasıl ki karnımız ağrıdığında bize tek bir tedavi yöntemi uygulanamayacağına göre, hatta bir tedavi bile uygulanmadan önce incelenmemiz, araştırılmamız gerekiyorsa burada da aynısı geçerli. Sizi anlamam, incelemem lazım. Ancak bu sayede nokta atışı nereye gideceğinizi, nasıl sonuç alacağınızı, açlık psikolojinizi nasıl yönetebileceğinizi söyleyebilirim. Ve bunu Sayfamdan da ziyaret ettiğinizde göreceksiniz ki o kadar küçük rakamlara yapıyorum ki herkes ulaşabilsin, herkes iyileşebilsin, tonlarca para ödemesin insanlar. Güzel dostlarım, artık bu videodan sonra kendimize dur demek, bütün o kısa vadeli, mucizeymiş gibi görünen, başarıymış gibi görünüp tekrar bizi başa sardıran fasa, fiso, yol ve yöntemleri boş verin. İşe köklü bir değişim için 7D detoksa başlayın, 21'i alın, kilomotivin içine girin ve 90 gün içerisinde sizin içinizde sizi aşağıya doğru çeken duygu mu var, düşünce mi var, dürtü mü var, biyolojik bir sorun mu var, her şeyi birlikte çözelim. O halde güzel dostlarım, yolculuğunuzda görüşmek üzere. Instagram'dan takip etmeyi, canlı yayınlarıma katılmayı, Telegram'dan ücretsiz bir şekilde kaydolarak sesli notlarıma ulaşmayı ve eğer varsa sorularınız, yorumlarınız bu videonun altındaki yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Yepyeni bir içerikte yeniden görüşene dek. Hoşça kalın.